Az önce cüzdanını kaybeden çocuk beni aradı. Nasıl ulaştı dersiniz. Dün aklıma geldi eve gelince. Normalde işte aile hekimliğinden, muhtardan falan ulaşmaya çalışacaktım ama daha güzel bir yöntem geldi aklıma. Dedim ki kişi cüzdanını kaybetse hemen e, para şey oldu mu, eksildi mi falan diye banka hesabına bakar dedim. E, oraya şey attım. Böyle bir lira bir lira gönderdim. <laughs> İki tane cüzdanım bende, beni bul. <laughs> E, numaramı yazdım, Twitter adresimi falan yazdım açıklama kısmına. Bu sabah fark etmişler. Bu sabah işte bankayı kapattırmış. Ee, bulmuş. Benim attığım mesajı görmüş. Şimdi geliyor, birazdan teslim edeceğim. Cüzdanı verdik. İşlem tamam. Zaten cüzdanda çok bir şey yoktu da. Yine de sevinmiştir tabii yani. Ee, zaten kredi kartını iptal ettirmiş sabah o aceleyle. Ama kimliği falan vardı. El kartı şey, biz el kart diyoruz. Konya'daki otobüs kartının ismi el kart. Otobüs kartı falan vardı. İyi oldu yani. Sabah kahvemi hala içmedim. Ee, ama bugün bir değişiklik olsun. Sıcak değil, soğuk kahve yapalım. Daha havalar o kadar ısınmadı. Üzerimdeki hoodie'den de anlayacağınız üzere evin içi hala biraz daha serin oluyor. Ama kaç gündür hep aynı kahve, hep aynı kahve. Bugün bir değişiklik olsun dedim. Ve soğuk kahvemi nasıl seviyorum hemen göstereyim. Bir tane şöyle buzlu bardağım var. Bir tane süt köpürtücüm, süt kahve köpürtücüm var. Bunu e, şekeri eritmek için ve kahveyi de biraz köpürtmek için kullanacağım. Bir tane Türk kahvesi fincanına e, bir shot espresso alacağım. Espressomu bu karıştırma bardağıma aldıktan sonra içine e, şeker ekliyorum ve süt köpürtücüyle bunu iyice eritiyorum. Kahvede hem şeker e, iyice çözündü hem de hava çözündü. Biraz kahve şöyle köpürdü. Sonra e, bunu artık buzlu bardağın içine alabiliriz. Ve tabii en son benim her zaman keyifle izlediğim görsel sütün e, buzlu kahveye karışma anı beraber izleyelim. Son bir karıştırma ve soğuk kahvemiz hazır. Çok iyi olmuş. Hala ekmek bıçağımız yok. Vloglarda en çok ne görmek istersiniz demiştim. En çok yazılım ve anılarla ilgili şeyler istiyorsunuz. <laughs> Şimdi yazılıma çok fazla ağırlık vermek istemiyorum. Çünkü kanalı bir yazılım kanalı yapmak istemiyorum. Ya da bu vlog serisini yazılım vlogları yapmak istemiyorum açıkçası. Yazılımı biraz daha kıyısından köşesinden göstermek istiyorum. Yani yazılımcı olmayanlar da keyifle izleyebilsinler istiyorum.
Anılar ise güzel oldu bana. Çünkü benim için konuşması, konuşması en kolay şey aslında anılar. Bunların böyle bir şeyini yaparsam, listesini falan yaparsam bunları da zamanla vlogların içinde görürüz. Uluslararası bir takımla çalışabilir miydiniz hiç merak ettiniz mi? Aslında İngilizcenizin bunun için yeterli olup olmadığını anlamak için kolay bir yol var. Şimdi size gerçek bir toplantıdan bir kesit dinleteceğim. Ses Slack üzerinden geldiği için çok net değil ve karşı taraftaki arkadaşın da biraz aksanı var. O yüzden şimdi dinleyeceğiniz cümleyi anlamaya çalışın. Hatta anladığınız kelimeleri yorumlara yazın. Hem cümle olarak bakalım duyduğunuzu anlayabilecek misiniz? Hem de ne demek istediğini karşı taraftaki arkadaşın anlayabilecek misiniz?
Now I see the, the both flows as one unique flow, and basically the, the beginning of it, it's getting the items, which will lead to putting those items somewhere else in, in the warehouse. So now we, we have one, one stuff basically. Uh, that was the, the first challenge here.
Anlayabildiniz mi? Aşağı yorumlara yazın en azından duyduğunuz kelimeleri. Bugün de akşamı çok hızlı ettik. Ee, ama size eli boş göndermek istemiyorum vlog bitmeden. Bana çok sık sorulan bir soru var. Kotlin ve Flutter değil. O da çok soruluyor. Yani hangisi Kotlin mi Flutter mı, hangisinden başlamalıyım sorusu ama asıl e, benim bugün yanıtlamak istediğim soru, hazır İngilizce ile ilgili bir şey de dinlemişken, bana sürekli nasıl İngilizce öğrendin? İngilizcemizi nasıl geliştirebiliriz? İngilizceyi nasıl hallettin? İngilizce, İngilizce, İngilizce. O kadar çok soru geliyor ki ben hatta bir tane canlı yayın yaptım. Çağrı Hoca var biliyorsunuz. Çağrı Menteş. İngilizce dersleri de veriyor. Dijital Dil Okulu nokta com'un da kurucusu. Onunla da aslında bir canlı yayın yaptık. Linkini bulabilirsiniz aşağıda video açıklamasında. Onu da yaptık. Aslında orada uzun uzun böyle bir buçuk saat konuştuk. Ama hiç kimse bir buçuk saatlik yayının içinden istediği cevabı aramak istemiyor, bulmak istemiyor. Haklı olarak. O yüzden hızlıca ben İngilizce ile ilgili olan sergüzeştimden <laughs> bahsetmek istiyorum. Çünkü uzun bir şey bu. Yani ben İngilizce öğrenmeye dün başladım ya da geçen sene başladım ve bugün çok iyi konuşuyorum gibi bir hikayem yok. Böyle hikayesi olan belki insanlar vardır ama azdır. E, yabancı dil öğrenmek gerçekten uzun sürüyor. Yani bu arada şöyle bir şey var. E, bunu kişisel gözlem olarak kabul edin. Biz bir dilden bahsederken bir dili biliyor musun diye soruyoruz. Mesela İngilizce biliyor musun diye sorarız değil mi birine? Ya da Türkçe biliyor musun? Arapça biliyor musun? Ama e, bunun İngilizce'deki karşılığını düşündüğünüz zaman do you speak English'tir. Yani İngilizce konuşur musun? Konuşuyor musun? Konuşur musun yani? Böyle literal düşündüğünüz zaman dili bilmek ile ilişkilendiriyoruz. Yani bu ders çalışılarak, kuralları öğrenilerek yapılan bir faaliyet olarak e, düşünüyoruz. Ama İngilizcesine baktığımız zaman onlar direkt konuşmak üzerine. Yani İngilizce konuşur musun? Direkt bunun üzerine e, konuşmayla çok ilişkilendirmişler. Bu benim çok hoşuma giden bir e, gözlemim aslında. Çünkü aslında belki de biz bu, bunu yanlış <laughs> yapıyoruz yani. Hani Türklerin İngilizce öğrenememesi diye bir e, ya da yabancı dil öğrenirken zorlanması gibi bir fenomen var ya. Ne kadar doğru tartışılır. Ama bunun sebebi bu olabilir. Yani biz bunu matematik gibi bir şey gibi görüyoruz sanırım. Yani kurallarını öğrenelim, hadi bakalım yapıları, işte if clause'larını öğrenelim. Ee, şöyle uzun cümleler kurabileyim, böyle yapabileyim gibi düşünüyoruz herhalde. Ama işin özü konuşmak. Ee, öncelikle birçok kişi bence burada takılıyor. Yani konuşmadığımız için konuşamıyoruz aslında. Önce kötüsünü yapmadan iyisini yapmak mümkün değil hiçbir şeyin. Benim bu vloglarda yaptığım gibi kötü vlog çekerek başlıyorum ki belki elli video sonra daha güzel vloglar çekebilirim diye. Ee, bunu, bunu yapmamız lazım. Birçoğumuzun aslında ilkokulda veya lisede veya işte üniversiteden e, az da olsa çok da olsa önemli değil bir İngilizce eğitimi var. Temel vocabulary'si var. E, renkleri, sayıları, e, günlük hayatla ilgili soruları biliyoruz, konuşuyoruz. Yani bunları sö-, nasıl yaz, yaz desek yazarız. Ama İngilizce konuşmuyoruz. Konuşamıyoruz çünkü konuşmuyoruz. İlk başta konuşamaya konuşamaya e, zorlamamız lazım. En temelde ben bunu söyleyeyim ama kendi hikayemi de şimdi birazcık anlatayım. Benim İngilizce ile olan e, hani haşır neşir olmam aslında ilkokul yıllarından başlıyor. E, özel okula gönderdi ailem beni. Bunun bence çok büyük bir etkisi var. E, bunun yani ben kendim İngilizce öğrendim desem çok büyük bir haksızlık e, gerçekten düşündüğüm zaman. Çünkü e, özel gittiğim özel okulda hem İngilizce eğitimi hani fena değildi hem de ekstradan e, normal okul vakitlerinin dışında İngilizceye meraklı olan çocuklar için İngilizce kulüp kulübü gibi bir şey vardı ve biz hani dersten çıktıktan sonra ya da hafta sonları bazı günler e, İngilizce çalışıyorduk. Orada bir okulun tahsis ettiği bir İngilizce hocasıyla. Bunun çok büyük faydası oldu ve bu İngilizce çalışmak sadece git ve gramer öğren şeklinde değil. Gerçekten dinlemeyi ayrı yapıyorduk, konuşmayı ayrı yapıyorduk, e, okumayı ayrı yapıyorduk. Ne bileyim İngilizce şarkı da söyletiyordulardı falan filan. Yani her türlü şeyi yapıyorduk İngilizceye dair. Bunun çok büyük bir temelde, temel atmada çok büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Sonra ben bu İngilizceye orada merak saldım. Özellikle İngilizce kitap okumayı e, İngilizce hocamız oyunlaştırmıştı. Biz bir defter tutuyorduk ve bu deftere e, işte ufak böyle başlıklar atıyorduk. Her okuduğumuz İngilizce kitap için bu Penguin Readers'ın ince ince turuncu kitapları vardır. Bilirsiniz. E, bu, bu kitapların işte level'larından başladık. Level bir, iki, üç işte gidiyor o. E, düşük olan seviyeden başladık ve kitap okuyorduk. Kitap okuyunca o kitapla ilgili işte e, defterimize bir başlık atıyorduk. Onunla ilgili o arkasında sorular oluyordu. Onu kitabın üstüne tabii ki yazmıyorduk. Okulun kitabıydı.
E, ödünç alıyorduk biz. Onları böyle deftere soruların cevaplarını falan yazıyorduk. Hoca onları kontrol ediyordu falan ve aramızda bir yarış oluşmuştu. Kim daha fazla kitap okuyacak falan gibi. E, bu İngilizce kulübünde özellikle. Bu yarış ve oyunlaştırmayla ben aslında baya baya hani o temel ilk seviyeleri attım. Yani e, o beginner, e, hatta işte pre-intermediate falan, o oraları falan hızlı geçtim yani bence. Bu ilkokuldaki mesele sayesinde. Ve sonrasında da aslında baktım ki bu iş böyle güzel gidiyor. E, yine e, okulun sunduğu yine imkanlar vardı. Ve e, Cambridge'in sınavları var. E, bu Young Learners of English, Y L E diye bir seri var. İşte Mover, Starters, Movers, Flyers diye böyle ilkokula yönelik var. Bir de daha sonrasına e, işte ortaokul seviyesine yönelik C A T, P E T ve F C E diye üç tane sınav var. Artık bu F C E'yi bitirince e, TOEFL seviyesine falan çıkıyorsunuz. Yani o advanced seviyesine, bir sonraki aşaması belki F C E'nin TOEFL'dır, yani TOEFL vermektir. E, bu ben bu sınavlara hazırlandım. Yani ciddi ciddi senelerce bu İngilizce kulübü baktım hoşuma gidiyor. İşte ilk başlarda böyle şarkılı markılıydı ama sonradan işler ciddileşti. Yani biz e, gramerini de hani çalışıyorduk. Ve bunu senelere yayılmış bir iş, faaliyet olarak düşün yani. Bir sene çalıştık ve C A T, P E T, F C E, Movers, Flyers hepsini öyle bir şey değil. Zaten e, yani hazırlanmak uzun sürüyordu. Bu sınavlar sayesinde ve bunlara yaptığımız hazırlıklar sayesinde İngilizcem çok gelişti. Çünkü bu sınavlar sadece böyle girip test çözdüğünüz sınavlar değil. Araştırırsanız bu Cambridge'in sınavları, ebeveyn olanlar varsa aramızda bu videoyu izleyenlerden, çocukları için bunları kesinlikle düşünsünler. Birazcık pahalı ama çok iyi bir yatırım gerçekten çocuğun geleceği için. E, bu sınavlarda e, sadece dediğim gibi bir test çözülmüyordu. Nasıl oluyordu? Hem test gibi kısımlar vardı. Hani okuyup reading kısmında okuyorduk ve okuduğumuz şeylerle ilgili soruları, paragraflarla ilgili ya da parçalarla ilgili soruları yanıtlıyorduk. Listening kısmı vardı. Listening kısmında e, bir tape, o zamanlar kaset tape falan. E, teybe kaset koyuyorlardı ve orada bir diyalog geçiyordu. O diyaloğu iki kere dinliyorduk ve sonra o diyalogla ilgili soruları bir yandan da görüyor oluyorduk önümüzdeki kitapçıkta ve onları işaretliyorduk. O hatta o diyaloglar biraz dolambaçlı. Mesela soru şey, e, Safa'yla atıyorum Alim e, nereye gitmişler? Soru bu, tamam mı? Nereyi ziyaret etmişler? Ve şey diyor işte, Safa Alim'e diyor ki mesela e, bu, bugün sinemaya gidelim diyor. Ondan sonra o istemiyor. Neden ama sinemada çok eğleniriz diyor. Hayır, gitmek istemiyorum diyor. Sonra o zaman tiyatroya mı gitsek diyor. Tiyatroya gidebiliriz aslında diyor. Ama diyor bugün e, tiyatro kapalıymış diyor. Ondan sonra da en son hadi o zaman dışarı çıkıp yemek yiyelim diyorlar. E, ve dışarı çıktıklarında e, git işte restoranın kapalı olduğunu görüyorlar falan gibi. Hani bir sürü mekan ismi geçiyor. Sadece mekanın ismini e, duyup işaretleyemezsiniz. Olayın akışını dinlemeniz, anlamanız lazım. Böyle mesela listening sınavları var. E, writing kısmı Böyle ufak başlıyor. Essay yazmak gibi değil ama ufak ufak par- paragraflar yazarak başlıyorsunuz sanırım. Öyle bir şeyler de vardı. O kısmı çok iyi hatırlamıyorum. Ama speaking kısmını hatırlıyorum. Speaking kısmında ilk böyle e, gerçekten e, İngiltere'den e, gelmiş böyle şeyler vardı. E, aş, aşır değil de ne deniyordu onlara işte. E, yani o sınav sınavın içinde gözetmen gibi değil, sınavın bir parçası. Sınav yapan kişiler vardı. Ee, tek tek sizi odalara alıyorlar ve o odalarda işte açıyor mesela iki tane kart. Bunların arasındaki yedi farkı söyleyebilir misin diye soruyor sana İngilizce. Senin İngilizce cümleler kurarak aralarındaki yedi farkı söylemen lazım. Mesela uh, the house uh, in this card uh, is blue uh, but the house in the other card is yellow falan gibi böyle çok basit cümleler kurdurmaya yönelik e, şeyler var. Bu sınavlar ilerledikçe daha e, komplike bir hal alıyor. İkili ikili mesela alıyorlar öğrencileri ve birbirleriyle konuşturuyorlar. Diyorlar ki şimdi sen mesela e, ne bileyim ne, ne yemekten hoşlanırsın, bunu arkadaşına anlat diyor. Sen diyorsun ki işte hello, ben şuyum, işte ben genelde şöyle yemekler yemekten hoşlanırım. Kahvaltıda bunları bunları yerim, öğle yemeğinde bunları bunları yerim falan gibi böyle bir diyalog yapıyorsun. Takılırsan hoca diyor ki mesela şeyden bahsedebilirsin. Hani çok yağlı yemekleri sever misin? E, ya da fast food yer misin? Veya diyor ki işte e, klasik Türk yemeklerini yer misin falan gibi bu seviyeye geliyor. Artık hani son sınavlarda karşılıklı başka hiç tanımadığınız biriyle ortak sınava giriyorsunuz ve karşılıklı bir diyalog yürütüyorsunuz falan. Speaking sınavları falan oluyor. İşte özetle bu sınavlarla benim İngilizcemin çok ciddi bir temeli atıldı. Bu sınavların hepsi bittiğinde bence ben intermediate seviyeyi geçmiştim. Ya da oralardaydım, intermediate seviyedeydim İngilizce anlamında. Yani reading falan daha iyiydi ama speaking o kadar değildi muhtemelen. Bazı beceriler daha önde gidiyor. Reading daha önde gidiyor. Sonra listening, sonra e, ne bileyim belki sonra writing, en son speaking falan olabilir birçok insanda. E, sonra tabii bir yandan bu hani İngilizce kulübü ve bu sınavlar devam ederken bir yandan hani benim kitap okumalarım devam ediyor. Bir yandan e, benim kendi kişisel merakım, internetin İngilizce olması, oynadığım oyunların İngilizce olması. Mesela Sims, özellikle ben çocukken çok Sims oynuyordum. Orada çok ciddi bir vocabulary öğretiyor Sims. Çünkü bir şeye tıklıyorsunuz, bir eşyaya. O eşyayla alabileceğiniz on tane aksiyon var ve onların hatta alt kırılımları var falan. Oradan bir sürü vocabulary. Yani hiç öğrenmiyorsak beş yüz tane falan kelimeyi sırf o Sims oyununda böyle üç gün oynarsanız öğrenirsiniz yani. Birçok şeyi ben oradan öğrendim. Birçok kelimeyi oradan öğrendim. Bunlar böyle devam ederken işte yazılımcılığa zaten merak salmıştım lisede. Ve yazılımla ilgili işte İngilizce o forumları anlamaya çalışmak, Stack Overflow'u anlamaya çalışmak, bazen programlama tutorial'larını İngilizce takip etmeye çalışmak falan İngilizcemi iyice ilerletti. Dolayısıyla ben Boğaziçi'ni işte kazandığımda ilk hazırlık kur sınavı gibi bir şey oluyor. Hazırlık kur sınavına girdim ve benim seviyem advanced çıktı. Yani en üst kur çıktı. Zaten e, Bu advanced kurundakilerin genelde hazırlığı bir sene değil, yarım sene okumasını bekliyorlar. E, ya da bir kısmı gerçekten yarım sene okuyup hemen geçiyor. Benim de öyle oldu zaten. Hani bir sene boyunca, iki dönem boyunca okumadım hazırlığı. Bir dönem daha okudum. E, ve o okuduğum bir dönemde gerçekten hem aklıma yatmayan, o zamana kadar oturmamış olan o gramer konularını falan filan hem onları hallettim. Hem böyle işte e, writing'i adam akıllı öğrendim. Yani essay nasıl yazılır, işte comparative essay bilmem ne essay falan böyle essay türleri var. Onların nasıl yazılacağını öğrendim. E, hem de speaking deli gibi gelişti. E, neden derseniz, çünkü speaking e, sürekli sınıfın sürekli yaptığı bir şey. Yani sınıfta Türkçe konuşulmuyor. Hem hoca İngilizce konuşuyor hem siz İngilizce konuşmak zorundasınız. Tüm ders İngilizce oluyor ve düşünsenize aylar boyunca sürekli İngilizce, her gün İngilizce konuşmak zorunda kalıyorsunuz ve İngilizce dinlemek zorunda kalıyorsunuz. Böyle bir ortam. Bir yandan da tabii bir proficiency, bir yeterlik sınavı var beklediğiniz ve bunun için sürekli İngilizce pompalıyorsunuz. Hayatınız İngilizce oluyor. TED Talk'ları İngilizce izliyorsunuz. Alt yazılı izliyorsunuz. Alt yazısız izliyorsunuz. İşte e, vid-, İngilizce videolar, diziler vesaireler, onları bulup onları izliyorsunuz. Yani bulabildiğiniz tüm materyaller. Kütüphaneye gidiyordum. E, kütüphanedeki işte ne kadar İngilizce kitap böyle ilgimi çekebilecek olan varsa alıp onları gerek sözlük kullanarak gerek başka şekilde işte okumaya çalışıyordum falan. Yani İngilizce hayatımın odak noktası olmuştu artık o Boğaziçi'ndeki o okuduğum hazırlık döneminde de. Orada da İngilizceyi işte hani artık Advanced'i de geçip e, yeterlik Boğaziçi Üniversitesi'nden yeterlik alacak seviyede İngilizce öğrendim. Ki zaten benim bildiğim Türkiye'de hani Boğaziçi kadar ciddiye alan bir iki tane okul vardır bu İngilizce hazırlık olayını. Bilkent vardır. E, bilmiyorum belki Koç vardır falan, Sabancı vardır, bilmiyorum. Ama gerçekten İngilizcesi en zor e, şeylerden biri, hazırlık sınavlarından biri. E, burada bitti mi? Yani ben artık biliyor muydum İngilizceyi? Hayır. İngilizceyi bilmek diye bir şey yok çünkü. Yani neden? Çünkü bu dediğim gibi bu aslında nasıl baktığınıza bağlı. İngilizcenin mesela İngilizce hiçbir zaman bir e, İngiliz kadar iyi bilebilir misiniz? Veya bir İngilizce öğretmeni kadar iyi bilebilir misiniz? Ne demek? Bilmek ne demek? Kuralları bilmek mi? Gramerini bilmek mi? Etnik kökenlerini bilmek mi kelimelerin? İngilizce şiirler bilmek mi? İngiliz edebiyatına hakim olmak mı? E, İngilizce şakalar yapabilmek mi mesela? Ya da şakaları anlayabilmek mi? Ama bunun için kültürel böyle bir şeyleri de sanki yakalamanız gerekmez mi? Gibi. Aslında bu işin sonu yok. O yüzden bilmek değil de konuşmak diyelim. İngilizceyi konuşmak. Ne zamandan sonra ben İngilizceyi konuşabilmeye başladım? Bilmiyorum. Hani dün konuşamıyordum, bugün konuştum diye bir evre yok. O yüzden siz ilk yüz kelimenizi öğrendiğiniz andan aslında İngilizce konuşmaya başlamalısınız. Ee, daha sonra seneler boyunca bunun üzerine sürekli koymaya devam edeceksiniz. Benim üniversite dönemine kadar geçirdiğim süre zaten başlı başına zaten İngilizce öğrendiğim bir dönemdi ve bu dönem seneler sürdü. Üniversitede iyice hem hazırlık kısmında çok yoğunlaştım hem de sonra tüm üniversiteyi hani kaç sene boyunca sürekli dersler İngilizce, sınavlar İngilizce, sürekli İngilizce okuyup yazmanız lazım. Bunlar var. Üniversitede ayrıca ben Public Speaking and Drama diye seçmeli dersler aldım ve bu dersler Daha böyle sürekli işte İngiliz tiyatrosu, İngiliz edebiyatı okumanızı, Oscar Wilde okumanızı, Bernard Shaw okumanızı ve bunlarla ilgili İngilizce konuşmanızı, antik Yunan tiyatrosu ile ilgili İngilizce metinler okumanızı falan gerekiyordu. Ben iyiden iyiye saldırdım. Yani kaçabilirdim İngilizceden. Tamam yeter, nasıl olsa hazırlığı geçtik falan diye. Ben iyice korkularımın üzerine gidip İngilizce public speaking nasıl yapılır bunu öğrenmek istiyordum. Yani çıkıp İngilizce TED Talk konuşabilmek istiyordum. O yüzden saldırdım. Üzerine daha da gittim, daha da gittim. Ee, üniversitede bunları yap- yaparken bir yandan mesela e, bir iş kabulü aldım. E, Türkiye'de, İstanbul'da bir yerde. Ama İstanbul'daki o takım international bir takımdı. Yabancılar da vardı. O, o, dolayısıyla İngilizce bir şeyler konuşmak gerekiyordu. Bunları e, bunların da mesela iyice saldırdım. Yani ya bu İngilizce konuşuyormuş bu takım, e, ben İngilizcem iyi değil ki falan gibi düşünüp bundan kaçmadım. Daha da üstüne gittim. Yani bu işin bu iş yerinde İngilizce konuşulması gerekmesi beni iyice motive etti. Onu denedim. Orada İngilizce konuştum. Burada İngilizce konuştum. Şurada İngilizce konuştum. İngilizce yazı yazabilir miyim? İngilizce şunu yapabilir miyim? İngilizce bunu yapabilir miyim? Artık hani e, en son şeye gittiğimde, e, Almanya'ya gittiğimde de iyice e, oradaki bir İngilizce konuşan takımın içine dahil olduğum için orada da İngilizcem iyiden iyiye gelişti. Sonra İngilizce eğitim serileri falan çekmeye başladım ve bunları yaptıkça İngilizcem gelişmeye devam etti. Dolayısıyla özetle İngilizce öğrenmenin bir sonu yok. Ben hala öğreniyorum. Ee, nasıl öğrendiğin sorusunun bir cevabı olmuştur umarım bu nefessiz konuştuğum on beş dakika. Ee, ben İngilizceyi böyle öğrendim. Herkesin hikayesi farklı ama özetle şunu söyleyebiliriz ki bu iş kısa sürecek bir iş değil. Çok fazla zaman harcamanız gereken bir iş ve herhangi bir nokta yok. Artık İngilizce bilmeye başladınız. İngilizce çalışmaya başladığınız ilk günden, ilk kelimelerinizi öğrendiğiniz ilk günden itibaren siz aslında İngilizce biliyor ve İngilizce konuşuyor olmalısınız. Ki İngilizceniz zamanla gelişsin, daha da akıcılaşsın, daha da çok e, kelime bilin, daha da çok e, cümle kurabilin. O zaman yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.